Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler iyiyiz. Bugün çarşıya gidiyorum. Öyle çok yapacağım bir iş yok ama gelişi güzel bir video olacak. Yani başlığı yok içinde. Umarım güzel bir video olur. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, şimdi evden çıktım. Dolmuş bekliyorum. Dolmuşla gideceğiz. Sesim de çok kötü bu arada. Çok tuhaf çıkıyor. Boğazım ağrıyor, hastayım biraz. Evet, çarşıda görüşürüz. Şimdi dolmuştan indim. Yön mağazasına gidiyorum. Orada birkaç işim var. Onu hallettikten sonra görüşürüz. Gelinimiz de varmış. Şimdi işimi hallettim. Bedesten'e geldim. Aziziye'nin önünden geçerken de bir çekeyim dedim. Sesim çok kötü olmaya başladı ya. Buranın mimarisi çok güzel ya. Şöyle göstereyim. Şimdi kuşların olduğu yere geldim. Çok tatlılar. Uçsam mı ki hepsini? Ne güzel şey koymuşlar. Buğday, ekmek. Nasipleniyor bunlar da. Evet, şimdi çarşıda işim bitti. Yemek yemeye gideyim. Yemekte görüşürüz.
Evet, şimdi çarşıda işim bitti. Dolmuşa bindim. Anneannemgile geldim. Hadi kimle oturacağız biraz. Hiç görüşmüyormuşçasına. Daha dün görüştük ama. <laughs> Onunla oturacağız biraz. Sonra akşama doğru eve geçeceğim. Evet. Bugün böyle kısa bir video çekmek istedim. Bakalım güzel olur inşallah. Şimdi gireceğim birazdan anneannemgile. Geldim, şimdi içeriye giriyorum. <coughs> Bakalım. Aç Fadikim, aç. Fadik.
Hoş geldin abla.
Hoş buldum ablacığım. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
İyi ben de. <laughs> Evet. Geldim, sonunda kavuştum. <laughs> Fadik'imin ellerine sağlık. Ben geleceğim diye güzel şeyler hazırlamış. Döktürmüş maşallah. Kendinin makarnası özel, <laughs> yoğurtlu, salçalı ve hardal soslu. <laughs> Afiyet olsun Fadime Ana'ya. Biz normal insanların yediği gibi <laughs> salçalı yiyoruz. Evet, afiyet olsun. Şimdi Fadik'le biz M Plus'a gidiyoruz. Eşya bakacağız. Orada görüşürüz. <laughs> Hemen de iniveriyoruz çabuk. Birinci kattan asansörlerine de ne bileyim bir sen varsın Fadik.
Ben severim.
Sen seversin, yürü gidiyoruz.
Asansör kızları.
Yağmur mu yağıyor?
Sanırsam.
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 Yusufi de orada.
Welcome to Turkish.
Susar mısın Fadik? <laughs> Şimdi eşyamızı aldık. Eve dönüyoruz ama yağmura yakalandık. Çok da güzel yağıyor yağmur.
Bayağı iyi yalnız.
Evet. Yağmurda ıslanmayı çok seviyoruz ama hastayız. Evet.
İnşallah bereket yağsın yağsın, iyidir.
Hele benim üstüme ceket almamam peki.
Evet, delisin.
Gel. Gel.
Kedi bile oraya saklanmış, biz de geziyoruz ya Rabbim.
Kedi çağırıyorlar, geri kalıyor da.
Ama bereket, Nisan yağmurunda durmak çok şifalıdır.
He. Yani.
Ağaçların altına geçelim hemen.
Tam bilemeyeceğim.
Biz geldik ama bayağı ıslandık.
Gör
Asansörü bekliyoruz. Gelirse inşallah. Bas hadi bas.
Bas bas.
Şuna ya nasıl ıslandık.
Ah.
Üstümüz başımız göl gibi oldu.
Ay.
Ay.
Görü highlighter'ım aktı.
Evet, eşyamız da burada, hediyelerimiz.
Ah.
Açıl susam açıl.
Çok güzel yağmur yağıyor.
Açılır mısın? Evet. Hadi Basile.
Hemen.
Şimdi biz Safiye teyzeme hediyeler aldık. Bu benim hediyem. Bu da annemin hediyesi. Şöyle. Şimdi isminin baş harfine göre hediyeler alıyoruz. Hediyeleşme yapıyoruz her ay. Safiye teyzem S olduğu için ben bunu aldım. Annem de bunu aldı. Hediye göstermiyorum çünkü teyzem videoyu izliyor. Hediyemi görür. Bunun çekimini de teyzeme gittiğimiz gün yaparım. O zaman görürsünüz. Evet. Şimdi ben annemgile akşam yemeğine kaldım. Anneannemgile bu neydi Fadik? Akciğer çekmişler. Onun kavuruyoruz, bir şey yapıyoruz. Evet. Çayımız burada kaynıyor. Ben bunu tabii ki de yemediğim için ben kendime patates kızartacağım. Evet. Böyle akciğerdir, sakatattır hiç aram iyi değil. Tercih etmiyorum. Evet, sen burada ola dur 20 dakikada. Bu da ola dursun. Sofra hazırlanışında görüşürüz. Patatesimiz kızardı. Bu etimiz de oldu. Soframız da hazır. Aziz Allah. Evet, afiyet olsun bize.